Herkese selamlar arkadaşlar. Yine Bakırköy meydandayız. Barfikste 100 saniye asılı kalan isim ne?
Ozan.
Ozan. Duracaksın değil mi 100 saniye? Hadi gel bakalım.
İnşallah bakalım.
Var mı başka katılmak isteyen?
Bu kırılmaz değil mi?
Yo yo. Var. Direkt telefonunu çıkar abi, abone ol, biraz daha abone kasalım. Ha, İzleyenler de bir abone olun. Dur dur. Daha var, dur. Gel gel gençler gelin. Oynuyoruz ya, eğlenirsiniz.
Oy.
Ay.
Kaç saniye?
<laughs> Kaç saniye durdun?
35 saniye.
35 saniye. Hadi geçmiş olsun. 1, 2, 3. Nasıl istiyorsan dur abi. Kendini yukarı çekmeden. Var mı başka durmak isteyen? Gel gel gel. Sen durur gibi bakıyorsun. Gel bir de abone ol. Bir artı bir. Gel gel. 100 saniye. Duracak mısın abi? Hemen telefonu çıkar, abone olalım abi. Senden de abone de toplayalım biraz. <laughs> Arkadaşlar siz de abone olmayı unutmayın. Hemen hemen. Abi yardımcı olsana. Hemen yazsın arkadaş. 35, 36. Az kaldı abi. Rahatsın. İsim neydi?
Eser.
Eser abi, seni konuşturmayayım sonra şey diyorlar. Diyorum da tamam. Bak işte bu kadar kolay. Geliyor. Az kaldı. Duruyor musun? Gel, zaten dururum orada demeye kolay kamera arkasında. He? Bir şey olmaz. Nasıl istiyorsa. Az kaldı. Az abi. <laughs> Geçmiş olsun. Sıfırladık. Çıkabilecek misin? Tamam. Başlıyoruz. Başladık. İsim ne abi?
Mustafa.
Mustafa abi kaç yaş var?
57.
Bak 57 yaşı var gençler. Siz oradan bakıyorsunuz. Kamera arkasında kim oluyor ben yaparım diye gelmiyorsun öne. Oh. <laughs> Abinin 57 yaşı var, çıkıyor sen. Gel. Gel kır. <laughs> Sallanıp kırmadır. Abi zor taşıdık buraya kadar. Bu video çıksın sonra kırılsın. Burak Bey çekim tamam mı? Hemen geliyorum. Şöyle. Tamam. 50 TL. Sen durursun gel. Bak arkadaş da durur gibi duruyor.
Abi güzel gidiyor. Dur konuşturmayayım ben seni sonra. Mızıkçılık yaptın diyorlar. Var mı başka durmak isteyen? Duracak mısın? Hemen abone ol. İsim burada bak. Artı bir yapalım. Bak abone de kasıyoruz burada çaktırmadan.
Ne kadar kaldı?
Abi az kaldı. 70'tesin. 75. Oldu mu? Tamam. Bak abi duruyor. Az kaldı. 100 saniye. 50 TL. Durur musun?
Bir saniye.
Evet gel gel.
Ne kadar oldu?
Az kaldı abi. 5, 4, 3, 2, 1. Tamam abi yiyebilirsin. <laughs> Abi tebrikler. Alkış yok değil mi abi ya? Alkış yok değil mi? Gençler orada duruyor.
Ne parası ya?
Dur dur para vereceğim ben sana. 50 TL kazandın. İsim neydi?
Eray.
Eray.
Aynen Eray. Eray.
Eray. Yaş kaç? 19. Hadi tırman bakalım. Başladım. Fazla sallama da düşürmeyelim seni. Var mı başka katılmak isteyen? Arkadaşlar, elinde telefon olan arkadaşlar bir hayırdır kanalına abone olur muyuz hayrına ya? He? 50 TL. Çay parası abi ya, ne olacak? He? Ay, o öyle konuşulmuyor abi işte o işler ya. O öyle değil işte. Aha. Az kaldı, az kaldı.
Ne kadar?
Şu an 45. Eray dur, Eray dur. Eray geçmiş olsun. Ha? Tabii tabii. Bekle. İsim ne?
Fatih.
Fatih abi. Başlıyoruz. Tırman. Başladım. Göstereyim mi sana, göstermeyeyim mi?
Yok yok, gerek yok.
Tamam, gerek yok. Evet Fatih abi de duruyor. Yok mu başka ya? Herkes burada. Evet Fatih abi sen duracak gibi duruyorsun. Yüz durur musun?
Vallahi bakacağız. Elim biraz terli ya.
Bir şey olmaz ya. Durursun. Duruluyor aslında.
Demin abi nasıl durduysa ben de durdum.
Evet aynı ya. O kadar basit ya. Bak 57 yaşı var Mustafa abinin, durdu gitti yani.
Adam bize taş çıkarıyor.
<laughs> Ha?
Bir dakika mı?
100 saniye. 1.40.
Durur musun? Ya bir dakika duruyor herkes ya. Ben batarım. 54. Batarım ben.
Bir dakika dururum dersen.
Bir dakika yok.
1 dakika 10 saniye.
<laughs> Yok. 1 dakika 40 saniye.
1 dakika 15 saniye.
1 dakika 40.
Abi elim kayıyor ya.
Abi geçmiş olsun.
Çantamı alayım.
Tamam. Sana yardım edeyim. Gel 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 gel. Dur ben sana yardım edeyim. Hop. Tamam. Durdun mu? Evet kardeşimiz durdu. Gençler yok mu ya? Gel. Sen durur gibisin. Gel yaklaş. Abone olsana. Telefon çıkar direkt abone ol. YouTube kanalıma. Duramadı.
Durmadı mı?
Gel gel. İsim ne? Demir.
Emir.
Emir.
100 saniye 50 lira değil mi?
100 saniye 50 lira. Emir. Hadi bakalım Emir. Başlıyoruz. Emir kaç yaşın var?
21.
21. Emir'in 21 yaşı var. 200 saniye duracağım dedi. <laughs> Durmayacağım. Evet, var mı başka arka? Evet sana zahmet. Tamam abone oldum ben senden.
Nerede o?
Niye böyle gitti?
Bir daha bak.
Sen şeye gittin. Bir sürü şey yazmışsın.
Ya oradan çıktı zaten de.
Ha. Bu. Direkt bu. Tamam. 40. Duracak mısın? 100 saniye. 50 TL. Olmadı mı Emir?
Tüh be.
Neyse geçmiş olsun. İsim ne?
Ateş.
Ateş. Ateş edecek misin?
Tabii.
Hadi 100 saniye bir bakalım. Başladık.
Bastın mı?
Evet tabii ki. Ne?
Mehmet.
Mehmet şuradan bir abone olsana. Artı bir yapıyoruz ya. Abone kasıyoruz. Euro mu?
TL mi? 50 TL mi?
50 TL. Evet. Duracak mısın? 57 yaşında Mustafa abi durdu. Nerede o abi ya?
50 TL için hiçbir şey yapmam ben.
Ya maksat burada 50 TL değil. O iş çıkarmak burada. Yoksa patron kızıyor video çekmeyince.
<laughs> Yaparım da ama 50 TL için.
Vallahi benim için iyi abi. Bir tane tavuk pilav alırım, bana iyi olur.
Var mı başka? Sen. Hemen abone olun abi. Hemen abone olun. Hayırdır. Artı bir yapalım. Abone kasıyoruz bunu. Tamam.
Tamam yapacağım.
Ateş. Ateş ediyor. Az kaldı.
En yaşlı benim var.
Nerelisin Ateş?
Türkmenistan.
Türkmenistan. Mari mi?
Aha, Mare.
<laughs> Nasıl belli?
Video çekeyim.
Biraz yormam lazım bak, saat yaklaşıyor. Olur mu öyle? Az kaldı, az kaldı ateşe.
Abi barfiks oluyor mu?
Nasıl?
Barfix.
Çekim de yapıyoruz ama 20 çekim yapıyoruz normalde ama şu anda onu yapmıyoruz. Bu videoyu çıkarmamız lazım. Duracak mısın?
Duracağım.
Abone oldun mu?
Yok.
Az kaldı. 5, 4, 3, 2, 1. Tamam, inebilirsin Ateş. Eyvallah. Helal. Dur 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 dur. Tamam, sana 50 TL'ni vereceğim. Bu da bir çay parası. Eyvallah, hadi tamam. Görüşmek üzere. Abone ol. Abone et herkesi. Tamam mı? Abone toplamamız lazım. Hadi görüşürüz. Gel. Tamam, başladım.
Kaç saniye abi?
100 saniye. Elinde telefonu olan arkadaşlar. Ha ne güzel şey o. Bende gezer mi? Gezer mi? <laughs> Bende durur mu? Omuzumda durur mu? Gel. Evet. Bugün Bakırköy'deyiz. 100 saniye drone'a 50 TL. Az kaldı.
Ben yaparım ya.
Ha? Gel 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 gel.
Aber nicht für 50 TL.
Az kaldı.
Panik yaptım.
Hay, hoş geldin.
Aber nicht für 50 TL. Ben dedim für 50 TL.
Yok yok, korkutmayın, dursun. Ne güzel bir şeymiş bu ya.
Aber die sind alle jung. Ja. Du, der kann mich da.
Şu an seni konuşturmuyorum bilerek. İsmini de unuttum ben senin. Mehmet. Az kaldı, az kaldı.
Kaç saniye var abi?
20 saniye var. Abone misiniz? Hemen çıkarın telefonları, abone olun, artı bir olsun ya. Geçmiş olsun. Evet, gel. Senin ismini tekrar sorayım mı?
Anıl Emre. Anıl, aynen. Anıl Emre.
Dur dur, şey yapma, kaçırma. Hadi başlıyoruz abi. 1, 2. Ha? Kaçmasın. Kaçmaz değil mi?
Yok yok.
Çok güzelmiş. Anıl Emre, sporcuyuz.
6 aydır yapıyorum abi.
<laughs> 6 aydır ama güzel olmuş.
Teşekkürler.
Yaş kaç?
17.
17. Güzel.
Abone oldunuz mu?
Olayım abi.
Ha, ol sana zahmet ya.
Ne demek?
Hayırdır ismi.
Nerede?
YouTube.
100 saniye.
Rahatsız etme.
Aynen.
Genç dur. Az kaldı, az kaldı. Sana takılacak.
Zor mu? Bu mu abi?
Elim kayıyor.
Evet.
Kaç tane takipçisi var? 10.
Emre. Var mı başka durmak isteyen? Şurada. Abone oldunuz mu?
Elim kaydı ya.
Neyse Emre geçmiş olsun. Şeklin yeter. Tamam. Adın ne? Rıfat. Hadi başlayalım Rıfat. Abi kameranın önünde durmasak sana zahmet. Başlayalım mı? Başlayalım Rıfat. Hadi başladık.
Nereden?
Kayıt değil mi?
Basit gibi duruyor ama. Bir şey diyeceğim. O zaten bir saniye, bir dakikadan fazla gidiyor.
Yok şey olarak.
Ben bunu kestim ama 50'ler dakikalarda çok
Yok hiç kesmeden devam et 30 dakikaya kadar.
Ne?
25 dakikaya kadar devam et. Kesme hiç.
Kestim oldu ama.
Yok yok hiç kesme. Bundan sonra kesme. Evet ayak baya yakın ha. Boy uzun.
Risk.
Yok yok. Riske sokmayız. Başka katılmak isteyenler kimdi? Gel.
Abi şu arkadaş.
Sen abone oldun. Ha sen abone oldun. Bundan sonra sen gelirsin sonra da böyle gider.
Sabahtan beri zaten.
Hiç sesin çıkmadı ki az önce hatırladım böyle şimdi söyleyin. Tabii abone olursan hemen. Oldun. Eminsin. Tamam. Ya çaktırmadan abone de kasıyoruz şimdi burada <laughs> şey olmaz. <laughs> Ya gönderin sağa sola burada oynadık diye.
Kaç saniye kaldı abi?
Az kaldı.
30.
Kaç saniyeydi süre?
Tamam. 100, 1.40 olması lazım. Oynamak isteyenler abiler şimdiden abone olun hadi biraz artı bir olsun ondan sonra devam ediyoruz.
Ya.
Evet. Az kaldı. Öyle.
Tamam mı abi?
Geçmiş olsun. Tamam. Tamam. Hadi bakalım.
Ben de yaptım. Bana da belki gece ben. Şimdi kaç dakika oturuyoruz abi?
1 dakika 40 saniye. 100 saniye. Başlıyoruz. 1, 2, 3.
Yapar yapar bekle. Dayan oğlum dayan.
Kameranın önünde değil değil mi abi?
Bir dakika 40 saniye miydi abi?
Evet. Rahatsız etme arkadaş. Senin arkadaşın bak kazanırsa beraber yiyecek gibi duruyorsun.
Oo.
<laughs>
Çekirdek kola yapacağız abi, onu bekliyorum.
<laughs>
Öyle öyle.
Hadi oğlum ya. Yok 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 yapmayın yapmayın.
Abi
Emindi değil mi?
Evet abi emindi.
Emindi. Onu konuşturmayayım, yorulmasın.
Aynen öyle abi.
Yaşı kaç?
Efendim abi?
Yaşı kaç Emin'in?
16 abi.
Arkadaşsınız.
Evet abi.
Mahalleden mi?
Evet abi mahallede.
Kavgaya çağırsa gider misin?
Giderim abi.
<laughs>
Benim yaşım 45, ben bir deneyeyim.
57 yaşında Mustafa abi durdu.
Sıra bende.
Aha.
Bekle bekle abi.
Ben yapacağım hemen. Bir dakika kaç saniye?
Dur oğlum, durmadı be.
40. 1 dakika 40.
Yok abi durmadı be. 100 saniye durana 100 TL veriyorlar abi.
Katılacak mısın?
40 saniye dayan.
Gel yaklaş. Emin az kaldı Emin.
Yok abi.
Hayır ya.
Yok abi yok.
Ücret falan yok.
Yok abi 100 tane drone 100 TL veriyorlar abi.
Hay amına koyayım.
Olmadı değil mi?
Duramadım ya.
Geçmiş olsun Emin.
Abi al bak. Ben yapacağım şimdi, bak iyi izle bak.
Oldun.
Ver telefonu ver.
Tamam. Sen geç. Abiye izin verelim mi?
Tamam abi geç.
Tamam.
Al Arda.
Abi.
Böyle mi böyle mi?
Fark etmiyor abi, nasıl istiyorsan. Abi sen.
Kaç dakika?
Herkes her türlü durabiliyor abi. Başlattım.
Bir.
Kaç dakika yani? Maksimum kaç dakika diyorsun sen?
100 saniye abi.
Ben mi? Ben 200 falan yapıyorum ya. Şu arkadaş 300 yapıyor.
Kaç yapıyorsun abi?
Sen barfiks mi diyorsun? Sen şu an...
Tutma, sadece asılı kalıyorsun. Hiçbir şey. Tutma, asılı.
Tamam, maksimum kaç dakika yani?
100'ü geçerse tamamdır. 1 dakika 40 saniyeyi.
1 dakika 40 saniye.
Aha. Durur musun? Olur. Yap. Abone. Abone misin? Neden? Tamam, hemen çıkar telefonu, öğretelim ya. Direkt hayırdır yaz. Hemen hayırdır yaz. Abi ne yaptın? <laughs> Öyle değil. Asıl asıl. Asıl asıl. Asıl öyle değil.
Yapma abi abi gerek yok. Gücüne boşuna harcama.
Asıl asıl asıl. Yok öyle olur mu? Otur orada o zaman. <laughs> Otur orada. Kesme tamam. Abone oldun.
Olduk abi olduk.
Tamam.
Sen de yaparsın ha.
Ben yapamam.
Nerede bir arkadaşımız vardı?
Gidiyor gidiyor.
Sen de duracaksın değil mi?
Ah, bitti.
Duramadı ya.
Haydi geçmiş olsun abi. Geçmiş olsun.
Çeksen daha kolay.
İsim neydi?
Çetin Aslan.
Çetin Aslan.
Ama çeksen daha kolay.
Abi çok memnun oldum. Eğlenmek için bu abi. <laughs> Oldu. Tamam.
Sıra kimde? Abi bunda.
Gel abi. Gel.
100 saniye mi? Bir dakika.
Sen de varsın. 100 saniye.
Tamam bir dakika.
Dur abi şu bir yapsın. Bu önce geldi de.
Dur.
Ben bir gireyim.
Tamam gir çık abi. Tamam gir çık. Gir çık.
Ters düz fark ediyor mu?
Hiç fark etmiyor. Sadece asılı kal yeter.
Fark etmiyor abi yap.
İsim neydi abi?
Sait.
Sait abi. Hadi bir bakalım abi. 1, 2, 3.
Aha. O adama bak lan.
Ya çağırma milleti.
Yaparsın abi sen, helal olsun sana.
Ne yapıyor? Yapanları çağırıyor kesin. Ya çağırma. Çağırma kimseyi.
Ne? Ne bakalım? Ne şov?
Tamam gençler.
Yapacağına inanıyor musun?
Yapar ya, niye yapmasın?
Yaparsın sen ya.
Sen gel hanımefendinin yanına. Gel gel gel. İzin ver hanımefendi. İkiniz peş peşe gidersiniz.
İlk sen gir.
<laughs> Güzel mi?
Abi ama bize şey yapman Bize şey yapman lazım.
Yok abi. Ha? Ne yapmam lazım?
Erkek gücüyle kız gücü aynı.
Tamam. Siz bir dakika durun.
Yo, ben istemem, ben bir saniye. Yo, normal ben.
Sen normal duracaksın.
Ben titriyorum abi.
<laughs> Bir şey olmaz ya.
Bende.
Sait abi. Abi geçmiş olsun.
Teşekkür ederim.
Geçmiş olsun. Kızlara öncelik verelim mi? Kızlara öncelik verelim mi? Tamam. Sizler abone toplayın. Gel.
Çantamı tutarım.
Tutayım tabii. İsim ne?
Aylin.
Aylin. Abone oldun mu?
Hayır. <laughs> Olur.
Olacak mısın? Tamam. İndikten sonra abone. Çıkabilecek misin oraya kadar?
Çıkarım inşallah.
Tamam. Hop. Dur. Dur bir dakika. Nasıl yapacağız? Bir kolundan, hanımefendinin bir kolundan tutar mıyız? Yardım edin. 1, 2, 3. Tamam, başladık.
Kaç saniye?
Ben kızlara bir dakika dedim ama sen 100 saniye duracaksın dedim. Tamam öyle. 50 TL kazanıyor abi.
Euro, euro.
Cips kola.
Türk eurosu.
Türk.